Ara.
Let's say I have,
Farz et ki böyle aldık buraya kadar indirdi.
and let's say he's trying to come around. Yeah, look, I have a wide base.
Bakın Enver'in ne kadar geniş ve hareket ediyorum.
I'm moving.
İzin vermiyorum tutmasına.
He can't around, okay? So this time your partner is going to have a wider base,
İzin vermediği zaman
Bu sefer partnerimiz daha geniş bir şeyde duracak. Temelde duracak.
and I can't come around.
Ve etrafına dönemeyeceğim.
geniş bir alan, izin vermiyor ayağını yakalamasına.
Bak, elinin gelmesine izin vermediğini varsaydığımızda
İzin vermiyor.
I'm going to grab behind, and look, this foot's going to come through.
buradan alıyorum bu sefer.
Boşluğa yatıp ayağını yukarıya kaldırıyor.
Again. So this time, wide base. I can't go this way.
Bu tarafa geçemiyorum. Bu sefer buraya aldım.
I'm going to lift this leg
Kaldıracağım bu ayağı sadece.
Arka ayağa bakın.
and come through
Ve içinden geçeceğim.
Arka ayağa bakın.
and finish in the mouth.
Kanıyor koştu.